Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu gün arkadaşlar size kötü bir haber vereceğim. Arkadaşlar, artık video gelmeyebilir. Neden dersiniz arkadaşlar? Yani gelecek de çok az, yani uzun bir zaman sonra gelir. Arkadaşlar tabletimin şifresini açamadık arkadaşlar. Ba- babam onu şeye götürecek, pazartesi tamirciye. Arkadaşlar ondan buradan video çekiyorum. Zaten bilgisayardan da çok video çekmem arkadaşlar. Yani arkadaşlar birazcık üzüldüm. Brawl Stars oynayamayacağım. Clash Royale oynayamayacağım. YouTube var burada. Buradan YouTube'a bakarım. YouTube sıkıntı değil. Bir oyun oynayamıyorum arkadaşlar. Çünkü şifremi çözmem lazım arkadaşlar. Açılmıyor. Üzgünüm arkadaşlar. Yani şifre koymayacağım artık. Şifre koymak, yani buradan zor şifreler koymayın ders oluyor arkadaşlar. Ne kadar çözdük olmadı, yet yetmedi. Arkadaşlar bir öneriniz varsa desen Yunus Emre'ye sesleniyorum. Yunus Emre artık video gelmeyecek. Arkadaşlar kanalımız Hızlı Yunus. Yani Mayıs'ta gelir arkadaşlar. Zaten e, yeni e, şey tek yolu var. Sürümü yenilendi mi her şey yenileniyor. YouTube hesabı açacağım. Çarşamba günü açılır. Cuma gününe kadar da şey bu şey I D'ye bağlamıştım Allah'tan. Bağlamasaydım hepsi gitmişti. Kayıp hesaptan bağlatırdım da. Yani bağlatamadım arkadaşlar. Kötü haber. Belki çözersek haberi veririz. Arkadaşlar artık bu Müç ve Clash of Clans gelmeyecek. Arkadaşlar video bu kadardı. Kısaydı. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Artık uzun bir zaman sonra görüşürüz.